Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Sizler için yeni bir açılım yaptım. Evren size nasıl bir mesaj gönderiyor? Ne anlatmak istiyor? Ee, tabii ki kendi hayatınıza uyan kısmını alıp kabul edebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerseniz çok çok sevinirim. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek? Size evrenin işaretleri nelerdir? Ne anlatmak istiyor? Yani hayatınız size nasıl bir mesaj veriyor? Başlangıç olarak şöyle söyleyeyim. Yoğun duygularınız var, yoğun hisleriniz var ama iç sesinizi susturuyorsunuz. Kendinizi dinlemiyorsunuz. Sezgileriniz size bir şey anlatmaya çalışıyor. Kalbinize güvenmeniz gerektiğini göstermeye çalışıyor. Ee, ama siz hani orayı görmüyorsunuz. Neden? Çünkü kılıç ikilisi geliyor arkasından. Yani gözlerinizin bağlı, e, görmekten uzak, karar vermekten kaçındığınız durumları gösteriyor. Kalbinize güvenseniz hisleriniz sizi doğru yola götürecek ama kalbinize de tam olarak güvenmiyorsunuz. Çünkü gözlerinizi kapatmak burada biraz daha kolayınıza geliyor. Ne yapmalıyım diye sormanız gerekiyor. Çünkü farkında değilsiniz. Aslında karar çoktan verilmiş. Sadece siz gözlerinizi açmıyorsunuz. Yani size sürekli işaretler geliyor. Bunu söyleyebilirim. Aynı rüyalar olabilir. Aynı e, tekrarlayan hisler, tekrar eden olaylar, tekrar eden işaretler ama siz hala bekliyorsunuz. Görmekten kaçındığınız bir durumdasınız. E, sonrasında hani ne oluyor? Kendimizi daha sıkışmış hissediyoruz. Çünkü burada şeytan kartı bizi daha karanlık, daha e, baskıcı, daha böyle gerçekten baskılanmanın verdiği ruhsal olarak sıkışmış bir enerjiye doğru sürüklüyor. Çünkü kendinizi hapsettiğiniz döngüler var. Burada gölgeler var. E, gölgeleri gör, görmüyorsunuz. Yani bu bir alışkanlık olabilir. Takıntılı bir ilişki olabilir. Hani eskiyen bir düzen olabilir. Ama duygularınızı dinle, hani dinlemeniz ve e, yüzleşmekten kaçmamanız gerekiyor. Yani gözlerinizi açın. Sizi bağlayan zincirleri kırmanız gerekiyor. Evrenin size böyle bir mesajı var. Lütfen e, şeytan kartında olduğu gibi gölge yanlarınızı görmekten kaçınmayın. Bazı e, mesaj veren videolar çekiyorum ama e, şunu fark ediyorum. İnsanların daha çok e, almak istediği mesaj hep böyle e, yüzeysel şeyler. Ne zaman derinlikli bir şey anlatmaya çalışsam çoğu kişi görmezden geliyor. Lütfen görmezden gelenlerden olmayın. Anlayın. Çünkü bu sizin hayatınız. Bir kere geldiniz dünyaya ve burayı en yoğun, en doğru şekilde yaşamak için kendinizi görmeye ihtiyacınız var. Evrenin size mesajı bu. E, kalbinizi lütfen es geçmeyin. Tekrar görüşmek dileğiyle.